Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arkadaşlar bugün sizlerle top şimdi yani hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu bizim dördüncü birinci videomuz. Top of the Mask oynayacağız. Yani şurada yazıyor. Mobizen'de göster. Hadi o zaman bölümümüzü açılsın. Öyle açıl bulsun. Heh. Öyle bir oyun. Dördüncü bölümde kaldım ben. Bölüm arası oynuyoruz. Ve buradaydık. Biraz yavaş ilerleyeceğim. Dikkatli olmam lazım bu bölümde. Dikkatli olun. Yani 6. bölüme ya da 7. bölüme kadar çekeceğim. Yoksa bu bölüm zordu bana göre. Oradan canı kaldı. Şöyle. <coughs> Arkadaşlar hastayım. <coughs> Biraz hasta olabilirim. Ve 5. bölüm. Light. Arkadaşlar 8. bölüme kadar geçeriz. Orada açılıyormuş arkadaşlar. Unuttum ben ya. Bilmiyorum ki öyle şey olacağını. Bilseydim yazardım yoruma. Yoruma değildi. Arkadaşlar bir dakika bekle. Arkadaşlar şey biraz daha oynayacağım, sonra bitireceğim. Lan orada da mı çıkarttın seni anlat beni. Şimdi hemen çapıya basalım. Çok zormuş arkadaşlar play. Ay. Of, son anda kurtuldum. Orada da mı çıkıyor arkadaşlar? Yok arkadaşlar ya. Çok zormuş bu bölüm. Ne zor. Çıkıyor. Yeni bölüm. Olmuyor. Ha, o ortasıymış. Gördünüz mü? Yes. Bu bölümü de rahatlıkça bitirdik. Ve 6. bölüm. 6. bölüme geçelim.
Orada da mı çıkıyorsun abi? Bırakmaz bir şeymiş be. Lan. Of ya, çok zormuş. 5-6 dakika video çekeceğim. Yaparım ben. Benden hiçbir şey kaçmaz. Ben bir proyum. Hızlıca geçmeye çalışıyorum. Yes. Kolayca geçtik. Şöyle diyelim. Ve 7. bölüm. Fly. 7. bölüme geçtik. Ya öldük ya. Hemen arkadaşlar. İkinci şeyde geç. Arkadaşlar ya da bu videodan bu kadar olsa like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.